Evet, böyle bir şekilde giriş yapmak istedim. Çünkü denize bayılıyorum. Ee, yüzmekten ziyade izlemesini çok seviyorum. Ee, ve şu an gayet hoş bir yerdeyim. Yani, e, denizin ortası değil ama bayağı hani yüzemeyeceğim, e, ve yüzerek gelemeyeceğim bir yerdeyim. Çünkü ben yüzme o kadar bilmediğim için bunu söylüyorum aslında. Ee, bu video yüksek ihtimal, e, bugün ayın bir saniye önceyim. Bugün ayın hangi günü bilmiyorum. yirmi altı Temmuz olması lazım. Ee, Cuma günü. Ama siz bu videoyu yüksek ihtimal altı Ağustos'tan sonra izleyeceksiniz. Ee, sadece buraya gelmişken, çünkü her gün geldiğim bir yer değil. Ee, ve normalde böyle denizin ortasına kadar gelebildiğim, gelemiyorum yani. O yüzden buraya gelmişken bu videoyu çekmek istedim. Ee, az önce denizi izlerken, e, düşündüm. Düşündüm ve şeyi fark ettim. Ki zaten bunu dün ya da önden, ondan önceki gün fark etmiştim ki, e, geçmişe çok takılmışım. Hani, e, ve bunu uzun zamandır yapıyormuşum aslında. Hani uzun zamandır geçmişe takılıyormuşum. Ee, geçenlerde, e, <laughs> kardeşim, geçenlerde tekrardan, e, düşünüyorum böyle. Eski geçmişi düşünüyorum. Sonrasında şey oldu. Ya dedim, ben neden sürekli geçmişi düşünüyorum? Hani geçmiş geçmiş abi olmuş bitmiş, neden yani? Sonrasında dedim ki hani okey, geçmişi düşündün, önüne bak biraz. Hani biraz, e, hayallerini düşün, şunu düşün, bunu düşün. Sonra bu düşünce bana bir rahatsızlık verdi. Olması gereken şey ileriye düşünmem aslında. Ama bu bana rahatsızlık verdi çünkü geçmişi düşünmeye çok fazla alışmışım. Bunu fark ettim. Farkında olduğum bir şey değildi aslında. Ee, hatta şöyle bir durum var ki bunu da bugün fark ettim. Az önce dediğim gibi denize bakarken sonra fark edince zaten şey oldum. Yani, aa dedim, evet ben bu videoyu çekeyim. Sonrasında atayım. Ee, o kadar çok geçmişle geçmişi düşünmeye başlamışım. O kadar çok geçmişte kalmışım ki. Ee, artık hayallerimi o kadar da düşünmemeye başlamışım. Ve bu yüksek ihtimal son bir haftadır atak geçirdiği için hani hayallerimi düşündüğüm zaman, hayallerim ne lan diye düşündüğüm an aklıma bir şey gelmiyor. Hani İii, hayatımın ilerisi benim için boşmuş gibi geliyor. Hani ne yapacağım ki? Hayatta ne var ki? Ne olacak yani ilerisi? Hayal kursam ne, kurmasam ne? Hani kafasına girdim bir ara. Böyle bir süreçten bahsediyorum. Ee, yani diyorum ya, o kadar çok alışmışım ki geçmişi düşünmeye. Geleceği düşünmek bana garip geliyor şu an. O yüzden geçmişi düşünmeye başladığımda şey yapmaya çalışıyorum. Siktir et, hani boş ver. Geleceği düşün. Çünkü geçmişi düşünmeye alıştıysam geleceği düşünmeye de alışacağım. Ee, ve bunu şeyde de fark ettim. İşte çalışıyorum ve çalışırken düşünüyorum ve düşündüğüm şeyler geçmiş. Hani ben normalde düşünmeyi çok seven bir insanım. Ama ben şunu fark ettim. Eskiden daha çok seviyordum. Yalnız kalmayı da çok seviyordum. Ve o zamanlarda eee, ben düşünürken düşündüğüm şey benim felsefeydi mesela. Hani anladınız mı? Gidip de geçmişi düşünmüyordum ben. Hani felsefeyi düşünüyordum, hayatın anlamını düşünüyordum, dini eleştiriyordum, dini sorguluyordum, bunları düşünüyordum. Ama ben yavaş yavaş bir ara işte geçmişi, yani geçmiş demişim, düşünmeyi unuttuğum ve düşünemediğim, kendime vakit ayıramadığım dönemden geçtim. Ve sonrasında düşünmeyi özledim oldu. Ama şöyle bir hataya düştüm. Eskisi gibi düşünmek yerine bu sefer geçmişi düşünmeye başladım. Böyle olduğu zaman da ya zaten artık düşünüyorum oldum. Ama baktım e, düşünmek bana zarar veriyor. Sonra tekrar düşündüm ve dedim ki aslında beni düşünmeyi, yani bana düşünmekten rahatsızlık veren şey düşünmek değil, geçmişi düşünmek. Çünkü ben şeyi de kabul et, doğru bulmuyorum. Hani geçmişi düşünmemek de bence doğru bir şey değil. İşte geçmiş yaşandı, siktir et artık bitti her şey. Bu da zaten mantıklı olan bir şey değil. Bence mantıklı olan şey geçmişten ders çıkarıp geçmişi düşünmeyi bırakmak ve geleceğine ve şu ana odaklanmak olduğunu düşünüyorum en azından ben. Ee, ama ben geçmişten ders çıkardım. Ee, çıkarabildiğim kadar çıkardım ve ben çıkarmama rağmen geçmişi düşünüyorum hep. Anladınız mı? Yani böyle e, bir durum. Sonrasında bu iki üç gündür canımı sıkan bir durumdu. Hani çünkü dediğim gibi geleceği düşünemiyorum. Hani ne yapabilirim bunu düşünemiyorum. Boş geliyor bana. Sonrasında az önce denizi izlerken şey oldum. Bugün bir an huzurluydum. Sonra dedim ki ben neden huzurluydum ya? Ben ne ara huzurlu, hani ne düşünerek huzurlandım diye düşündüm. Sonrasında ee, tekrardan düşündüm. Ve dedim ki ya ben neden geçmişi bu kadar takıyorum ki? Abi geçmiş, bitmiş, gitmiş, dersini çıkardın. Okey, bitti. At onu artık. Bitsin o, kalsın geçmişte. Çıkardığın dersler sadece gün yüzünde kalsın ve geleceğine odaklan. Çünkü sen hayalleri olan bir insansın. Sen hayal kurmayı seven ve bu hayalleri e, Başarıya ulaştırmaya çalışan bir insansın. İstikrar konusunda iyi olmasam bile böyle bir hayalin olan birisiyim yani. Ve geçmişi düşünmekten hayallerimin olduğunu bile unutuyorum. Hayallerimi bile unutuyorum. Ee, böyle bir aydınlanma yaşadım yarım saat öncesinde. Ee, öyle. Bu arada video çekmek bu ilk videom bu arada. Hani doğum günümde paylaşacağım videodan da önce çekilen bir video. Ee, düşündüğüm kadar ben biraz böyle gerilirim, kasarım kendimi falan diye düşünüyorum ama o kadar gerilip kasmadım. Rahatım. Sadece çok fazla konu uzatan bir insanım. Yani bir şeyi üç defa falan söylüyorum, daha fazla hatta. Ee, neye inandırmaya çalışıyorum kendime de karşımdakinin hiçbir fikrim yok. Neye ikna etmeye çalışıyorum. Böyle bir durumum var. O da düzelir belki. Belki de düzelmez, sürekli aynı şeyi beş on kez dinlemek zorunda kalırsınız. Onu da bilmiyorum. Ee, öyle hala konuşasım var ama ya, sonuç olarak böyle işte. Böyle bir şey düşündüm. Hoşuma gitti. Ve hala hayallerim ve hayallerim için yapacak, yapmayı düşündüğüm şeyleri düşündüğüm an böyle bir içim garip oluyor. Ve ne düşüneceğim ki lan, ben ne istiyorum ki, hayalim ne, ben ne yapmam gerekiyor bu hayallere ulaşmak için gibi düşünüyorum hala. Ama düşüneceğim. Geç, salak salak geçmişi düşünmek, sürekli aynı şeyleri düşünmek yerine geleceği düşüneceğim. Çünkü geçmişte değiştirebileceğim bir şey yok artık. Sadece çıkarmam gereken dersler var ve onları çıkardım. Okey, o zaman geçmiş geçmişte kaldı. Benim asıl odaklanmam gereken şey ilerim ve şu an. O yüzden artık öyle yapmaya çalışacağım dediğim gibi. Ve bu aslında mutluluk, huzur ve çok fazla heyecan veriyor. Bu konuda heyecanlıyım. Hayırlısı demekle yetineceğim. Şimdi ilk e, videonun başına zaten bir şeyle başladım. Denizle. Şimdi de denizle bitireceğim. Balığım bak.